Merhabalar, bu testimizle birlikte arkadaşlar paragraf sorularına bir giriş yapacağız artık. Paragraf sorularımız gerçekten nitelikli. Bu nedenle sorularımızı iyi analiz ederek dikkatle çözmenizi tavsiye ediyorum hepinize. Uzun soluklu bir aslında maraton olacak. Çünkü hem DGS'nin hem merkezi sınavların sözel kısımlarında en önemli, en çok hataya açık ve en fazla sorunun çıktığı alan burası. Bildiğiniz gibi paragraf soruları arkadaşlar. Düzenli olarak her gün paragraf soruları çözmelisiniz ve kendinizi bu sınava bu şekilde hazırlamalısınız. Paragraf sorularını arttırarak, sayılarını arttırarak ilerlemeniz gerekiyor sınava kadar. Onun için özellikle bu dönemlerde yavaş yavaş siz de paragraflara hız verseniz sizin için güzel olur. Şimdi önce ana fikir, düşünce, ana düşünce sorularıyla başlayacağız ya da ana fikir. Ardından yardımcı düşünce sorularıyla devam edeceğiz. Ana düşünce sorularımızın ilk testi bu. Öyleyse hemen birinci soruyla birlikte başlayalım. Arkadaşlar öncelikle söylemek gerekirse öncelikle soru kökünü okuyorsunuz. Ana düşünce sorularında önce soru kökünü okuyorsunuz. Ardından seçenekleri okuyorsunuz. Sonra parçayı okuyorsunuz ve doğru seçeneği işaretliyorsunuz. Eğer bunu gerçekleştirmezseniz ne olur? Önce parçayı okumuş olursunuz, sonra soru kökünü, sonra seçenekleri, sonra tekrar metni okumanız gerekir ki bu bir zaman kaybı olacaktır. Dolayısıyla kendinizi önce soru kökünü okuyup, soru kökünün bizden ne istediğini tespit edip kendinizi yönlendirerek, zihninizi yönlendirerek belli bir amaç için okumanız gerekiyor. Metni, her metnin talebi, sizden beklentisi farklı. Bu nedenle soru kökünü ne kadar zihninizde oturtup öyle belli bir amaç için, belli bir beklentiyi karşılamak üzere, belli bir arayışla daha doğrusu parçayı okursanız bu düzeyde de sizin için iyi olacaktır. Bu parçada sözü edilen kişinin proje için kabul ettiği başarı ölçütü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hiç metni okumadan ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Bu soru kökü hakkında. Parçadan ya da seçeneklerden bahsetmiyorum. Sadece soru kökü özelinde ne söyleyebilirsiniz? Zihninizde ne canlanıyor? Şimdi soru kökünü okuduğunuz zaman zihninizde bir şeylerin canlanıyor olması gerekiyor. Ne istediğinizi, ne amaçladığınızı biliyor olmanız gerekiyor.
Bir tahmin yürütün. Küçük bir tahmin. Çok fazla yoruma açılmayın tabii ki ama şurası kesin değil mi? Sadece bu soru kökünü okuduğumuz zaman bu parçada demek ki bir insan var. Söz edilen bir kişi var. Buraya kadar biliyoruz. Ve onun bir projesi var. Bunu da biliyoruz. Ve projenin başarılı olup olmayacağı da demek ki şüpheli olabilir. Ya da bu insan projesinin başarısı için belli ölçütleri, belli kriterleri ortaya koymuş olabilir. Ve bu kriterlerin ne olduğunu da bize söylemiş olacaktır. Şimdi bu parçanın içerisinden biz bu kişinin, parçadaki projesi olan kişinin başarı konusunda, projenin başarısı konusunda hangi ölçütleri aradığını, yani ne olursa projenin ya da projesinin yeterli ölçüde başarılı kabul edeceğini bu insanın arayacağız arkadaşlar. Buraya kadar net. Bakın bunları sadece soru kökünü okuyarak çıkardık. Yani hiçbir metni ya da seçeneklere dair bir bilgi değil. Yani zihnimizde en azından belli düşünceler canlandı. Şimdi o zaman biz bu parçayı okurken ne yapacağız? Bu parçayı okurken tamamen odaklanmamız gereken yer bu parçadaki insanın proje için, projesi için kabul ettiği başarı ölçütü. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Tamamen zihnimiz bunu arayacak. Yani burada bir arayış içerisindeyiz. Zihnimizde bunu bulmak üzere. Yoksa parçayı okuyup parçadan işte bir şeyler öğrenmek için ya da parçadan başka sonuçlar çıkarmak için değil. Soru kökünün bizden ne istediğini net bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi hızlı bir şekilde isterseniz parçayı okuyalım. İlk soru olduğu için biraz ayrıntılı buna yer verelim. Sonra çözümleri göstererek devam edeceğiz arkadaşlar diğer sorular için. Enno Schmidt diye bir arkadaşımız varmış. Herhalde değil mi? Bu parçada söz edilen kişi bu olsa gerek. Enno Schmidt'tir muhtemelen. İsviçre'de 100 bin imza toplayıp herkes için koşulsuz temel gelir projesini referanduma götürmüş. Neyi amaçlıyormuş arkadaşlar bu insan? Her bireyin hayatta kalmaya yetecek geliri olması gerektiğini savunuyormuş. Yani demiş ki kimileri bu dünyada ya da bu ülkede İsviçre'de yoksul, kimileri fakir. Böyle olmaz. Aramızda farklı gelir düzeyleri var. Bunları bir sabitlemek lazım. Herkesin yaşamaya yetecek kadar geliri olsun, en azından dezavantajlı insan kalmasın. Bunu da referanduma götürmeye çalışmış ve bu konuda herhalde başarılı olmuş arkadaşlar, değil mi? Halk oylamasıdır. Referandum nedir? Halk oylamasıdır. Yani halka sormuş.
Herkesin eşit geliri olsun mu? Ya da temel gelir projesiymiş bunun adı arkadaşlar. Herkes yaşamını idame ettirebilecek gelire sahip olmasın mı? Bunu sormuş. Bu öneri referandumun sonucunda ama kabul görmemiş arkadaşlar. Ne olmuş? Halk oylaması sonucunda bu talep yerine getirilmemiş, kabul görmemiş, red oyları daha fazlaymış. Böylesine büyük bir vizyonun gerçekleştirilme sürecinin oldukça zor ve yavaş ilerlediğini söyleyen Schmidt, hayatının sonuna kadar bu projenin gerçekleşmiş olabileceğine dair bir inanç da beslemiyormuş. Arkadaşlar zaten bu insan bu projeyi referanduma götürürken referandumdan red kararı çıkacağını biliyormuş. Böyle bir proje zaten çok kısa vadede gerçek olmaz diyormuş. Hatta kendisinin dünya gözüyle bunun gerçekleştiğini göreceğine de inanmıyormuş arkadaşlar. Yani bunun bir aslında projesi, bu insanın bir projesi var ama bu projenin de öyle kolay olmadığının ve kısa zamanda da gerçekleşmeyeceğinin, hatta orta vadede bile gerçekleşmeyeceğinin farkında. Öyleyse bu arkadaş Enno Schmidt bunun ancak uzun vadede geçerli, uzun vadede oluşturulabilecek, mümkün olabilecek bir proje olduğunu düşünüyor. Şimdi şurada bir ancak ifadesi var arkadaşlar. Şimdi buraya kadar arkadaşlar biz söz edilen kişinin projesi için kabul ettiği başarı ölçütünü okuyamadık. Bakın şöyle yapabilirsiniz. Burada konudan bahsedildi. İşte olay nedir? Bilgi verildi. Şimdi burayı parçadan artık çıkartabiliriz. Biz öğrendik burayı, biliyoruz yani. Çok iyi kafamızda oturdu. Demek ki şu kadarcık bir alan, yani parçanın neredeyse 3'te 1'inden biz çıkaracağız bu sonucu. Sona saklamışlar. Şimdi ancak bağlacı geldi ya. Demek ki bununla birlikte ancak bağlacı niye geldi? Evet, bu insan kendi yaşamında bile bunu dünya gözüyle görebileceğine inanmıyormuş. Şimdi ancak bağlacı geldiğine göre şöyle bir şey olacak diye ben tahmin ediyorum daha hiç parçayı okumadan. Schmidt diyecek ki ya evet ben bunu görmeyeceğim. Bu zor bir proje, yani bu olmaz zaten, yani öyle kolay değil bu iş. Ancak diyecek şunlar şunlar gerçekleşirse ben kendimi başarılı sayacağım. Ya da bu projenin başarısı referandumdan evet ya da hayır çıkmasıyla değil ya da bunun kısa vadede gerçekleşmesiyle değil, şu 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 ölçütlerle anlamlı, bunlar olursa başarılı bir proje olduğunu referandumdan red kararı bile çıksa, kısa vadede bile gerçekleşse bu başarılıdır arkadaş bize diyecek. Buna benzer bir şey olması lazım arkadaşlar. Bu da sorunun cevabı olacak. Bakın ne kadar sadeleştirdik değil mi? Hiç kafamızı karıştırmaya gerek yok.
Ancak yine de çabasından vazgeçmiş değil. Bak hala çabasından vazgeçmediğini söylüyor. Zira Schmidt, bakın zira geldi şimdi. Cevap geliyor arkadaşlar. Sıkı durun. Sonuç odaklı olmaktan ziyade süreç odaklı bir çalışma biçimini benimsemiş durumda. Ayrıca bu projenin tek kişinin çabasının ürünü olmayacağının da farkında. Evet, şimdi başarı ölçütü nedir arkadaşlar? İki tane durum. Bir, bu sonuç odaklı bir çalışma değil, süreç odaklı. Yani olayın nasıl sonuçlanacağının bir önemi yok. Proje ister kabul görsün, ister görmesin. Gerçekleşmesiyle ilgili bir başarı aramıyor. Bu diyor ki süreç önemli bizim için. Süreç, süreçte ne yaptığımız, bunun için ne yaptığımız. Karınca hikayesi yani. Yolunda ölürüm diyor yani. Sorun değil yani, olmasa da ben bunun için çalışacağım, çabalayacağım. Ayrıca ikincisi neymiş arkadaşlar? Sadece benim çabamla olmaz ki diyor. Yani tek kişinin çabasıyla böyle bütün ülkedeki insanlara işte eşit düzeyde gelir elde edeceği imkanları vermek bir tek benim boynumun borcumu olmaz. Yani bunu ben tek başıma yapamam zaten. Öyleyse bu insan neyi amaçlıyor arkadaşlar? Projesine çok fazla insanı katmaya, bunu kolektif bir çabaya dönüştürmeye çalışıyor. Şimdi şuradaki birinci durumla ikinci durum arasında bir ilişki kurabilir miyiz peki? Çünkü kabul ettiği başarı ölçütü hangisidir diyordu. Başarı ölçütleri hangisi değildir demiyordu ki. Tek bir ölçüt olacak sorunun cevabında, değil mi? Şimdi o zaman şunu söyleyebiliriz. Bu insan sonuç değil süreç odaklı bir çalışma biçimini benimsiyor. İkincisi, projenin daha fazla insan tarafından desteklenmesi gerektiğini düşünüyor. O zaman sürece çok fazla insanı katmak. Yani bu fikri savunan, paylaşan, bu fikir için, bu proje için bir şeyler yapan birileri olursa eğer, çok insan bunu sahiplenirse ve bunun için uğraşırsa, çaba gösterirse, bu süreç yapılan etkinlikler anlamlı olacak. İşte bu projeyi o zaman gerçekleşmese bile bu proje için uğraşan pek çok insanı sürece dahil ettiği için Enno Schmidt kendisini ve projesini başarılı sayacak arkadaşlar. Şimdi biz bunu hangi seçenekten görüyoruz? İşte Edirne. Projeyi uzun yıllara yayıp, hani süreç odaklıydı ya sonuç değil de, başka insanları da katarak ilerlemek. Evet, tek kişinin çabası değildi ya bu proje. Hani çok fazla insanın buna katkıda bulunması gerekiyordu ya. İşte E seçeneği tam olarak bize bunu söylüyor.
İkinci soruya bakalım. Cevabımız bol arkadaşlar. Karar süreçlerine katılmayanların da dikkate alınması bu parçada değişim projeleriyle ilgili asıl vurgulanmak istenen durum. Neden? Çünkü arkadaşlar sesi gür çıkanlar için genellikle değişim projeleri uygulanıyormuş ve kararda onları alıyormuş. Ama kent sakinleri çoğunlukla gürültülü azınlıklardan oluşuyormuş arkadaşlar, değil mi? Sessiz çoğunluklardan ve gürültülü azınlıklardan oluşuyormuş. Gürültülü azınlıklar, sesi gür çıkanlar, onların sözü geçiyormuş. Ancak bu parça neyi anlatıyor bize? Herkes için sürdürülebilir kentler olsun. Sessiz çoğunlukların da karar alma süreçlerine katılmayanların da sözleri, inisiyatifleri dikkate alınsın deniyor. Kimin mesela arkadaşlar? Özellikle kadınların ve çocukların ihtiyaçlarına göre de kent şekillendirilmeli diyor. Buradaki karar süreçlerine katılamayanlar, yani sessiz çoğunluklar işte çocuklar ve kadınlar öyleyse. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Üçüncü sorunun cevabı Denizli. Hali hazırdaki değişimlerin hızlanmasına yol açmış arkadaşlar. Ne hızlanmasına yol açmış hali hazırdaki değişimlerin? Covid-19'un insan ve mekan üzerindeki etkisi. Yani burada bu parçayı okuduğumuzda Covid-19'la ilgili bir durum söz konusu. Küresel salgınla, Covid salgınıyla ilgili bir durum söz konusu. Ve bu insan ve mekan ilişkisi, insanların mekanla kurduğu ilişkiye Covid-19 bir değişimi başlatmış belki bu ilişkide. Belki bu ilişkide yeni durumlar ortaya çıkmış. Şimdi bu etkiyi nasıl açıklayabiliriz arkadaşlar? Şimdi şurada bu yeni durum süre gelmekte olan bir değişimin sonucu ifadesine dikkat edelim. Sorunun cevabı burada gizli. Çünkü Covid-19'dan önce de aslında insanın mekanla kurduğu ilişki değişmekteymiş. Yani hali hazırda insan mekan ilişkisi zaten çok büyük değişimlere uğramış son dönemde, son süreçte. Çevrim içi alışveriş yapmak gibi, iletişim gibi, evden çalışmak gibi, kamusal mekana alternatif yeni alışveriş merkezleri vesaire gibi alanlarda, bunların hepsi bir mekan değil mi? Değişimler söz konusuymuş insan toplum davranışlarında. Covid-19 ne yapmış? Bu süreci hızlandırmış. Mesela şöyle örnek verebilirim. Zaten artık alışveriş çevrim içi alışverişe yönelmiş. Çevrim içi alışveriş çok fazla artmış. İnternetten yemek sipariş etmek ya da işte bir eşya sipariş etmek zaten bir alışkanlık haline gelmekteymiş. Ama Covid-19'la birlikte insanlar eve kapandıkları zaman bu daha büyük artış göstermiş. Arkadaşlar bu nedenle işte mevcut değişimlerin hızlanmasına yol açtığını söyleyebiliriz Covid-19'un insan ve mekan arasındaki alışkanlıklar konusu bağlamında.
Dördüncü sorumuzun cevabı da Bolu arkadaşlar. İstanbul'un su kaynaklarının yapılaşmayla kaybolması bu parçadaki asıl eleştiri konusu. Asıl olarak hangisi eleştirilmelidir? Yani bu parçayı okuduğumuzda arkadaşlar eleştirinin merkezinde olan, hedef aldığı temel mesele nedir? İşte bakın burada yazar belli yapıların artık silinip gittiğinden bahsediyor, değil mi? İstanbul'un artık yok olduğundan, işte eski kültürel kalıntılarını kaybettiğinden, beton bir şehre dönüştüğünden filan bahsediyor. Ama ne getiriyor arkadaşlar? Burada su özeline konuyu getiriyor. Odağını suya kaydırıyor. Terkos Gölü'nden bahsediyor mesela. Deniz suyuyla karışırsa kalan suyu da kaybedeceğiz diyor biz. İstanbul çölleşmeye başlayacak diyor. İşte burada konunun su olduğu artık öne çıkıyor. Ön plana çıkardığı burada su. Peki su kaynaklarını bozan şey ne? İşte beton yapıları, artık tıka basa kentin betonla doldurulması arkadaşlar. Kaynakların kurutulması. Beşinci sorunun cevabı ise Denizli arkadaşlar. Bu parçada karşı çıkılan durum hangisidir? Yine aynı şekilde bu parçada asıl eleştiri konusu edilen aşağıdakilerden hangisi sorusunun bir türevi, bir varyantı, aslında aynı soru diyebiliriz. İnsanların çabuk eylemlerde bulunmaya koşullandırılması bu parçada karşı çıkılan durummuş arkadaşlar. Karşı çıkılan asıl konuymuş, eleştiri konusuymuş. Bakın zaten parça nasıl giriyor? Yaşayacağımız çağda baskın ideoloji hızdır deniyor, değil mi? Bugün hepimiz bu olgu üzerine duruyoruz. Bu tüketimi körükleyen bir olgu, bu özgünlüğümüzü bozan bir olgu. Belleğimiz neye odaklanacağını şaşırmış durumda. Bir görüntü ve ses patlamasının ortasındayız. Unutuyoruz, yoruluyoruz, değil mi? Umursamıyoruz pek çok şeyi hızdan dolayı. Dünümüz yok, yarınımız yok. Sürekli bir görüntüye, sese maruz kalıyoruz. Olaylar karşısında davranışlarımızı denetleyemiyoruz. Farkında olmadığımız şeyler yapıyoruz. Evet, bunlardan bahsediyor aslında şimdi. O zaman insanların çabuk eylemlerde bulunmaya koşullandırılması, yani bu toplumsal bir problem ve baskın ideoloji. Bakın insanların bu burada eleştirinin hedefi aslında nedir? Öznesi nedir şimdi bak buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela burada şunu diyebilirdi. İşte insanlar şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Şimdi böyle yapmıyor bu yazar. Yani insanlara yönelik bir eleştiri doğrudan getirmiyor. Onlar bir düzenin aslında kölesi olmuş durumdalar. Buna mecbur bırakılıyorlar. Bu duruma, bu hıza, bu hızın içerisinde yaşamaya mecbur kalıyorlar gibi. Onları bir mağdur olarak ele almış bu parça. Yoksa bunu şunu da yapabilirdi. İnsanlara hedef alıp eleştiri oklarını insanlara yöneltip İnsanlar çok hızlı yaşıyorlar, işte hiç düşünmüyorlar filan gibi onları da bu durumdan kabahatle sorumlu tutabilirdi. Ama bir sistemin, işleyişin, çarkın mecbur kalan, işte bu hıza mecbur kalan, maruz kalan kitleler olarak ele almış burada insanları bu yazar ve aslında kendisini de bu sürecin dışında tutmuyor. Eleştiriyi aslında kendisine de yapıyor. İşte bu nedenle insanların çabuk eylemlerde bulunmaya koşullandırılması, yani bu insanlar buna maruz bırakılmış, koşullandırılmış arkadaşlar işte. Karşı çıkılan durum bu. Biraz daha yavaşlamayı, sakin yaşamayı, yaşamın tadını çıkarmayı, insanca, insana aslında uyumlu bir süreçte yaşamın devam ettirilmesi gerektiğini savunan bir metin bu. Altıncı sorunun cevabı ise Denizli arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorduk? Bazı sorularda bu parçadaki yazarın neyi düşündüğünü, neyi savunduğunu, neyin altını çizdiğini, neye odaklandığını, çünkü bunlar ana düşünce soruları değil mi? Ya da neye karşı çıktığını, neyi eleştirdiğini, neye itiraz ettiğini buluyoruz. Şimdi bu parçada savunulan düşünce nedir arkadaşlar? Alternatif ulaşım araçları yüksek sığdırmalı taşıtlarla bütünleştirilmelidir görüşü varmış burada arkadaşlar. Neden? Çünkü parça dünya nüfusunun yarısının kentlerde yaşadığından ve artık toplu taşımanın önem kazandığından, ulaşım sistemlerinin belirginlik kazandığından, daha fazla kullanılması gerektiğinden filan bu parça bahsediyor. İşte şurada ulaşım sistemleri arasında etkili entegrasyon sağlamak filan gibi bir açıklaması var. Buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? Alternatif ulaşım araçları yüksek sığdırmalı taşıtlarla bütünleştirilmelidir işte. Bir entegrasyon aranıyor. Yine tekrar burada entegrasyon sağlanmalıdır. İşte motorlu sistemler, bisiklet gibi alternatif bir araçtır ya bisiklet. Alternatif ulaşım sistemleriyle entegre edilmelidir. İşte kentsel anlamda bir çözüme gidilmelidir ve burada bazı çevreye zarar vermeyen alternatif bisiklet gibi toplu araçlarla toplu taşıma motorlu sistemi kullanan daha farklı otobüs gibi, işte metrobüs gibi yüksek sığdırmalı taşıtların arasında bir geçiş bölgeleri oluşturulmalı. İnsanlar işte bisikletten inip metrobüse binebilmeli gibi konulara yoğunlaşmış ve bunun olması gerektiğini bir proje olarak, bir düşünce olarak ortaya koymuş bu parçanın yazarı. 7'ye bakalım arkadaşlar. Bu parçadaki çalışmanın amacını hangisi en iyi şekilde altı çizilmiş, dikkat edin, özetlemektedir. Şimdi cevabımız burada Adana olacak. Kaynakları ve hizmetleri en verimli şekilde yönetmek arkadaşlar. Bu çalışmanın amacını en iyi şekilde özetleyen ifade. Ne var burada arkadaşlar? Pisek şehrinde Bir bina muhtemelen Çekya'da bir bina restore edilmiş. Bilgisayar sistemi ve sunucu kurulumları için kullanılmış bu bina. Sunucuların da ısınma problemi ortaya çıkmış bu sefer ama bir Ar-Ge çalışmasıyla bu sistem soğutulmaya başlanmış ve burada dijital soğutma sistemi yerine sıcak ve soğuk havanın yer değiştirmesi prensibinden yararlanan bir değişik havalandırma sistemi geliştirilmiş. İşte bu parçadaki çalışma da bu olsa gerek. Bu yolla arkadaşlar sıcak havanın bir kısmı aktarılmış ve yüzme havuzuna verilmiş. Oradaki ısıtma için kullanılmış. Yani bir üretim söz konusu. Bu üretimde bir enerji açığa çıkıyor ve bu enerjiyi de başka bir alanda, başka bir ihtiyaç için tasarruf amacıyla bir kullanıma sunmuşlar böyle bir hizmeti. Ve sıcaklık sorunu bir sorunken, yani bir problemken, işte sunucuların ısınması bir problemken ne olmuş arkadaşlar? Aslında hiç problem olmaktan çıkmış, bir çözüm olmuş. Bir problemi bir çözüme çevirmişler buradaki çalışmayla ve tasarruf sağlanmış. Bu yenilikçi bir yöntem ve işte akıllı şehirler dediğimiz aslında yeni dünya düzeninin bir anlayışı burada bir örnek bir şekilde de gayet güzel tasarruf amaçlı olarak yerine getirilmiş arkadaşlar. O zaman bu parçadaki projenin, çalışmanın işte bu aşırı ısınma veren bir sistem üretildiği zaman oradaki ısının başka bir yere transfer edilip yüzme havuzu gibi bir alanın ısıtması için kullanılması bir sorunun aslında problemin çözüme dönüştürülmesi. Burada ne denebilir? Bu nasıl özetlenebilir? A seçeneği bize diyor ki kaynakları ve hizmetleri en verimli şekilde yönetmek arkadaşlar. O zaman bu proje ne yapmaya çalışmış? Isı gibi bir kaynağı ve işte spor, yüzme havuzu gibi bir hizmeti en verimli bir şekilde nasıl değerlendirebiliriz, nasıl yönetebiliriz, bundan nasıl verimlilik ve tasarruf sağlayabiliriz? İşte bunun üzerine durmuşlar bu çalışmada arkadaşlar. 8'e bakalım. Cevabı Edirne olacak arkadaşlar. Safiye Erol diye bir yazar varmış. Önemli bir kadın romancımızdır. Bunun biyografisinin hangi kesitinden alındığına dair bir soru. Demek ki bu parça bir biyografiden arkadaşlar bir kesitmiş. Şimdi biyografi nedir? Kişilerin, önemli şahsiyetlerin yaşam öyküsünün anlatıldığı metinlerdir. Bir metin türüdür değil mi? Safiye Erol'un demek ki hayatından, onun eserlerinden, işte aldığı eğitimden ya da yakın çevresinden bilgiler veren bir metin var ve bu parça bu bilgilerin neresinden tutmuş? Şimdi konu bu. Şimdi baktığımız zaman Safiye Erol'un kadınlara ait problemleri ele aldığı ile söz başlıyor ve romanlarında hangi duyguları işlediğinden, Ya da kimlerden esinlendiğinden, hangi yazarları takip ettiğinden, hangi konuları ele alan, hangi şehirlerde geçen, hangi şehirleri betimleyen metinler yazdığından filan bahsediliyor. Yani konu tamamen Safiye Erol'un yazdıklarına, onun eserlerine, onun metinlerine dönük değil mi? Ailesi, eğitimi, fikirleri, mesleği başka bir şey. Yani deseydi ki Safiye Erol işte şu fikirleri benimsemiştir, bunu savunmuştur ya da eğitimi işte Almanya'da işte doktora yapmıştır. Gerçekten de öyle muhtemelen. Bunları söyleseydi arkadaşlar başka bir şeydi ama tamamen işte romanlarında hakim olan anlayış şudur. İşte şu temaları işlemiştir, şu duyguları vermeye çalışmıştır, şu yazarlardan etkilenmiştir gibi onun yazdıklarına, eserlerine dair görüş bildirilmiş.